Dün Y. Yıldırım ilçesinde B U S K İ'nin arıtma tesisinin devreye alınış töreni vardı. Aktaş o törende Bursa'daki muhaliflerine göndermelerde bulundu. Birileri bizimle alay etti, B U S K İ önünde su sayaçlarını fırlatanlar vardı. Velhasıl Bursa sudan ibarettir, deyip, bizim fiyat yüksekliğimizden bahsettiler. Bursa'yı susuz bırakıyorsunuz, gibi algı yaptılar. Bunların hepsi yalan ve iftiraydı. iki bin on sekiz ila iki bin on dokuz yılından itibaren oluşturduğumuz kuyularla, şikayeti de önlemek adıyla içilebilir kalitede suyu vermek adına çalıştık. Bu arıtma tesisimiz de hep bu çalışmaların bir parçası, diye konuştu. Şehrin su ihtiyacının yüzde seksen beşinin Doğancı ve Nilüfer, yüzde on beşinin de Uludağ kaynaklarından elde edildiğini anlatan Aktaş, toplamda yüz seksen beş milyon metreküplük bir kapasiteye sahibiz. Sayısını yüz seksen beşe çıkarttığımız kuyu sularından elli beş milyon metreküplük ilave bir kaynağa ulaşabiliriz. Önceliğimiz bu işi barajlardan çözmek. Çınarcık barajımızı da milletvekillerimizin desteğiyle devreye alıyoruz, dedi. Aktaş şöyle devam etti. Bu Y. I L Şubat ayında Nilüfer barajımızı sıfır idi. Doğancı barajında ise oran çok ciddi düşmüştü. İklim değişikliği ve kuraklıkla mücadeleyi devletimiz bile gördü. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın adı iklim değişikliği ilavesiyle revize edildi. Yıl sonuna kadar bir susuzluk riski olmadığını, ancak yine de Bursalılar A tasarruf çağrısını yineleyen Aktaş şunları da hatırlattı. Suyu aziz bilelim, tasarrufu elde b. Bırakmayalım. A K Parti kadroları olarak bizim bir derdimiz var, her bir mahallemize bir artı daha katabilir miyiz? Biri lafı güzaf yapacak, birileri dedikodu yapacak, olmayanları oluyor gibi aktaracak, biz ise Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde işimizi yapacağız. Yıldırım'da daha yapacak çok işimiz var. Milletvekili Müfit A Y D. I'ın da Bursa'da trafiğe kayıtlı araç sayısı iki bin üçte seksen yedi bin iken, yirmi sene sonra bu yasının bir virgül beş milyona doğru gittiğini hatırlattı. Türkiye'de dünyaya örnek olacak A K Parti belediyeciliği var, diyen Vekil Aydın sözlerini, ama Türkiye'de çamur içinde, pisliğin, çöpün içinde ne yapacağını bilmeyen kentlerin belediyeleri de var, diye tamamlayıp C H P'li belediyelere yüklendi. Yaz sonunda yerel seçim telaşı başlıyor. Şüphe yok ki, siyaset yapan herkesin gönlünde bir koltuğa oturma hayali vardır. Bunu da son derece normal karşılıyoruz. Hedefsiz siyaset olmaz. Kimi kendini bir yere taşımak, kimi eş dost ve yakılarına sahip çıkmak, kimileri de gerçekten halka hizmet etmek niyetiyle bu işe soyunur. Yerelde belediye başkanı olmak, halka hizmet etme yollarından biridir. Mart iki bin yirmi dört seçimleri için siyasi partilerde hazırlıklar başladı. Henüz yedi ay gibi bir zaman olsa da sayılı gün dediğiniz çabuk geliyor. Gönlünde belediye başkanlığı yatanların ortaya çıkmaya başladıkları da fark ediliyor. Görevdeki belediye başkanlarının da bir dönem daha devam etme arzularının sürdüğü biliniyor.
Çünkü, yarım kalan işlerinin ve bitirilmesi gereken projelerinin bulunduklarını düşünüyorlar. Bursa'da biri büyükşehir, on yedi ise ilçe olmak üzere toplam on sekiz belediye başkanlığı için Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak yerel seçimlerin son derece çekişmeli geçeceği, aday adayı sayısının da önceki yıllara göre bir hayli fazla olacağı tahmin ediliyor. Her ne kadar A K Parti şimdiden niyeti olanları belirlemeye çalışsa da sürecin nereye evrileceğini şimdiden kestirmek güç. A K Parti'deki kurallar bazen siyasi iklime göre değişebiliyor. Bir de ittifakların sürüp sürmeyeceği de merak konusu. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerinde siyasi partilerin oluşturdukları ittifakların yerel seçimlerde harfiyen devam edeceği sanılmıyor. İttifaka dahil kimi partiler şimdiden kendi adaylarını belirleyeceklerini açıklamaya başladılar. Böyle bir durumda oluşabilecek olası yeni ittifaklara göre de il ve ilçelerin belediye başkan adaylarının tespit edilmesi bekleniyor. Mangal ve ormana giriş yasağı yerinde bir karar. Ormanlarımızda hemen her yaz büyük bir kayıp veriyoruz. Ülkemiz özellikle mangal ve tatil sezonunun başlamasıyla birlikte sahil yerleşimlerimiz her sene yeşil örtüyü yok eden büyük yangınlara maruz kalıyor. Tatil yörelerindeki yangınların söndürülmesi günler alıyor. İçişleri Bakanlığı'nın tüm uyarı ve genelgelerine, valiliklerin yasaklamalarına rağmen ormanlardaki izinsiz piknik ve benzeri gibi faaliyetler sonucu çıkan yangınlar da orman varlığına büyük zarar veriyor. Bu yıl önemli bir karar alındı. Önceden sadece valiliklerin giriş ve mangal yasağı koyduğu uygulamalar bakanlık genelgesiyle ülke geneline yaygınlaştırıldı. Bu sayede Ağustos'a kadar önemli bir başarı elde edildiğini düşünüyoruz. Münferit küçük çaplı yangınlar dışında mangal ve piknik kaynaklı yangınlara fazlaca rastlanılmadı. Akdeniz kentlerimizdeki yangınlarda ise şüpheler yok değil. Daha çok turistik otel alanlarını açmak için yakıldığı düşünülen yangınlar ne yazık ki, bu yazda o şüpheleri akıllara getirdi. Kemer'de günlerce söndürülemeyen yangınlar düşündürücü. Bursa'da ise Orman Bölge Müdürlüğümüzün yaz ayı için hazırlıklarını yaptığı ve uçan filolarla birlikte karada ekibini de güçlendirdiği biliniyor. Ağustos ve Eylül ayı da yangınsız atlatılırsa, tehlike ortadan kalkar.